Yemek saatleri dahilinde, yemek alanlarında misafirlerimiz bu salonları kullanabiliyorsunuz. İster alakart olsun, ister açık büfe olsun. Bu ne anlama geliyor? Örnek vereceğim. Akşam yemeği için alakarta gittiniz. Yemeğinizi yediniz, doymadınız. Bir kat yukarı çıkıyorsunuz. Kat dokuz açık büfede yemek yiyebilirsiniz. Orada doymadınız. Yine aşağı iniyorsunuz. Alakartta yiyebiliyorsunuz. Anladınız mı? Bu ne anlama geliyor? Diyet yapılmıyor. Limit de siz oluyorsunuz efendim. Bakın çok net. Çünkü soruyor misafirler, burada yedim mi, orada yedim. Serbestsiniz. Yemek saatleri dahilinde ve yemek salonlarında. Yemek saatleri haricinde ve yemek salonları haricinde yiyeceğiniz ekstra yemekler o bir ücret olacaktır efendim. Kabinde olsun veya havuz başında. Anlaşıldı mı efendim? Bu konuda yemek konusu çok net. Alakart restoranlarda bir sıra bekliyorsunuz. Rezervasyon yapılmıyor. Ee, oradaki görevli arkadaş sizlere bir e, masa gösterecektir. Orada oturuyorsunuz. Alakart restoran saatlerinde kıyafet zorunluluğu var. Yani böyle terlikle veya plaj kıyafetleriyle alakarta giremiyoruz. Kat dokuzdaki açık büfede ise efendim serbest girebiliyorsunuz. Bu şekilde olacaktır. Şimdi gelelim diğer bir noktaya. İçki paketlerimiz bütün misafirlerimizin seyahat dahilinde yemek saatlerinde ve alanlarında yemekler iç, e, beraber içkiler, alkollü, alkolsüz, çay, kahve hepsi efendim dahil. Yemek saatleri ve yemek saatleri alanlarında. Var mı efendim premium paketle gelen misafirlerimiz? Premium pakette çok güzel. Premium paket ne anlama geliyor? Gemiye gelmeden evvel almış olduğunuz bir içki paketiniz var ve turlarınız var gelmeden evvel. Bu misafirlerimiz yemek saatleri dahilinde ve haricinde barların açık olduğu saatlerde belli bir ücrete kadar sipariş verebiliyorsunuz efendim. Bunlar limitsiz oluyor. Ve bunları da efendim gemiye gelmeden evvel almanız gerekiyor. Gemi içerisinde ise içki paketi almak istiyorsanız bakın orada bizim arkadaşlarımız var. E, Dilbar var, Bermet var. Sizler efendim yardımcı olacaktır. Bu içki paketleri hakkında kendilerinden bilgi alabilirsiniz. Şimdi gelelim diğer bir noktaya. Kabinlerde bir küçük su, bir de büyük su var efendim. Gördünüz mü? Ondan efendim içen var mı aramızda acaba? Evet, hoş geldiniz efendim. O ekstra oluyor. <laughs> Çünkü efendim bu bir ayrı bir departman olduğundan dolayı. Ama koridorlarda Görmüşsünüzdür belki. Başında ve sonunda siyah böyle bir kollu sebiller var. Bu sebillerden sol taraftakinden su akıyor. Sağ taraftakinden soda. Bunlar ücretsiz. Tamam efendim. Bu şekilde içki konusunu da anlamışsınızdır. Efendim toplantımıza devam ediyoruz. Şimdi bazı kabinlerde, hepsinde değil, şöyle bir boyunluk efendim var mıydı? Evet, bunlar varsa ve kullandıysanız bunlar bir ekstra ücret üç eurodur. Şimdi bazı misafirlerimiz bunu kullanıyorlar. Son günde onu bir kenara bırakıyorlar. Biz de kullanmadık onu. Ama kat görevlisi bu boyunluğa eliniz değdiği an üç euro. Efendim anlaşıldı mı? Eğer kullanmak istemiyorsanız problem değil. Sola bırakırsınız, bekler orada. Nedir bu boyunluk? Gemi kartını asmak için. Eğer almak isteyen varsa efendim resepsiyondan alabilirsiniz. Gemi içerisinde free shop ve kazino var. Seyahat boyunca açık olacak. Limanlarda kapalı, seyir halindeyken açık oluyor. Gemideki sigara içme noktalarımız geminin arka tarafı güverte on, geminin orta bölümdeki güverte on havuz başı. Bunlar haricinde gemi içerisinde efendim sigara içilmiyor. Kapalı alanlar açık alan olsa bile. Kabinlerde özellikle içilmiyor. Çünkü bazı misafirlerimiz kabine giriyorlar. Nasılsa göz, gözükmeyecek diye tuvalete girip kapıyı kapatıyorlar. Fakat dedektör var, duman dedektörü var. Sigara içildiği zaman hangi kabin olduğu anlaşılıyor. Kapalı havalandırma sistemi var gemide. Dolayısıyla o bütün koridorun filtreleri değişmesi gerekecek. O ücrette size efendim yansıyacaktır. O yüzden sizden ricamız lütfen bu konuda efendim biraz bize yardımcı olacaksınız. Wi-Fi konusuna gelelim. Gemi içerisinde sadece gemide çalışan bir Wi-Fi var. altı yüz elli megabayt yaklaşık dokuz euroluk bir ücreti var. Onu da resepsiyondan alabiliyorsunuz. Premium pakette gelenlerin bak internet paketlerimiz var.
Dokuz mu dedi?
Onu da resepsiyondan aktif efendim yapabilirsiniz. Tax free olayı çok soruluyor bize. Ee, bazı misafirler bir şey almak istiyor. Tax free olayında sizlere özel bir fatura kesilir.
Vergi iadesi.
Ee, vergi iadesi yapılması için. Bu özel faturanın son limandan çıkarken gümrük memuru tarafından onaylanması gerekiyor. Bizim gemimizin son çıkış limanı Mikonos'tur. Ve Mikonos'ta böyle bir e, gümrük memuru olmadığından dolayı kaşeye vurulamıyor faturaya. Dolayısıyla tax free alamıyoruz. Yani bu seyahatimizde tax free iadesi yapamazsınız. Fatura alsanız saklayın. üç ay bir e, süresi var efendim. Başka bir seyahatinizde yapabilirsiniz ama bu seyahatimizde tax free işlemleri efendim yapılamayacak ne yazık ki.
Evet, şimdi bu bizim küçük gemi hayatımızdı. Çok kısa kısa geçtik. Ee, sonrasında asıl amacımız olan Yunan adalarını gezmek. Ne demek efendim? Hepsini beraber şimdi size anlatacağım. Şimdi Celestiyal Discovery gemimizin ismi. Bu aşağı yukarı bir on beş sene oldu. Bulunan bir mozaikti. Ne yazıyor burada? Burada Yunanca yazar. Neşeli ol, hayatını yaşa. Şimdi efendim bizim de konsept bu şekilde gemide. İnşallah misafirlerimiz gemiden indikten sonra neşeli bir şekilde bütün misafirlerimizi efendim gemiden mutlu bir şekilde uğurlayacağız. <clears throat> Evet, bunu açmadık. Devam ediyoruz. Bakın burada program yazıyor. Patmos, Rodos, Girit, Santorini, Atina, Lavrion ve Mikonos. Bu program, bu saatler, ne zaman nereye gideceğiz, ne zaman limandan çıkacağız, kaçta varacağız. Bunların hepsi sizlere efendim yazılı bir şekilde günlük programda her gün gelecek. Neden Yunan adalarına gidiyoruz? Çünkü birincisi güzel doğa noktaları var. Santorini adası burası. Fotoğraf çekeceğiz. Aynı zamanda mitolojik, tarihsel bilgileri alacağız. Tabii ki eğleneceğiz. Denize gireceğiz. Burası Mikonos. Dolayısıyla bu dört gün boyunca dolu dolu misafirlerimizle beraber efendim, e, turumuzu bitireceğiz. Kartlar hep yanımızda olması gerekiyor. Şimdi bütün turlarımızda sizlere şöyle küçük bir cihaz dağıtacağız. Bu cihaz amacı nedir? Rehber mikrofonla konuşuyor. Sizlere bu cihazları dağıttığımızda bir de yanına tek kullanımlık kişiye özel kulaklık veriyoruz. Çok daha güzel bir şekilde geziyorsunuz, rahat geziyorsunuz. Rehberi de dinliyorsunuz bu arada. Tur bittikten sonra cihazlar toplanılıyor. Kulaklık ise sizde kalacak. Diğer turumuzda kulaklığı bir daha bize getiriyorsunuz. Her seferinde yeni kulaklık vermeyeceğiz. Diyelim ki dört tane tur yapacağız. dört yüz kişiyiz. bin altı yüz tane kulaklık dağıtmıyoruz. Bir kere mahsus dağıtacağız ve her seferinde misafirlerimizden kulaklıkları getirmenizi efendim rica edeceğiz. Evet, devam edelim. Patmos. Patmos bugün gideceğimiz ilk liman, ilk ada. Türkçesi Batnaz olarak geçiyor. on iki adalar. Patmos'un özelliği küçük bir ada ve Hristiyanlık alemi için Ege'nin Kudüs'ü geçiyor. Çünkü burada küçük bir mağara var. Bu mağarada Saint John'a bir vahiy indiği inanılıyor ve bu mağarada İncil'in son kısmı yazıldı. İncil'den sözü geçen cennet, cehennem noktaları burada yazılmıştır. O yüzden önemli. Şimdi bu adada liman yok. Gemi açıkta bekliyor. Ne zaman Patmos'a varacağız? Var mı efendim bilgisi olan?
Dört buçukta doğrudur. Patmos'a vardık. Diyeceğiz ki anonsta gemimiz Patmos'a vardı. Turlar çıkacak. Sonrasında bizim Türk grubunun Patmos'ta bir turu yok. Ama tabii ki herkesin bir anda çıkışa yönelmesi biraz zor. Her zaman çıkış katımız kat üç. Şimdi diyelim ki üç yüz kişi tura çıkıyor. bin kişi bir anda merdivenlere koşarsa orada bir kaos olacak. Nasıl bunu engelliyoruz? Bir iniş sıra numarası alarak. Bu iniş sıra numarasını nereden alıyoruz? Resepsiyon kat altı. Şu şekilde bakın, burası resepsiyon. Resepsiyonun sol tarafında bir ofis var. Oradan numara alıyorsunuz. Bir, iki kişi, kaç kişiyseniz bir kişi altı kişi için alabiliyor. Örnek vereceğim. beş numara aldınız diyelim. Patmos'a vardık. Turlar çıktı ve anonslar başlıyor. Patmos'a hoş geldiniz. İniş numarası bir numara alan misafirlerimiz aşağı inebilir diyeceğiz. İlk liman olduğundan, biraz da böyle heyecanlı olduğumuzdan dolayı anonslara hiç durmadan herkes aşağı koşuyor. Elinizde beş numara olduğu için bir numaralı bota sizi almayacaklar. Diyecekler ki yukarı çıkın. Siz yukarı çıkarken bir numara aşağı iniyor ve orada bir kaos oluyor. Sizden ricamız lütfen elinizdeki numara okunmadan lütfen aşağı inmeyeceğiz. Merdivenlerin altında böyle saklanmayacağız. Efendim olabildiğince böyle gözükmeden ben aşağı ineyim demeyeceğiz. Çünkü neden? Çünkü aşağı yukarı üç yüz elli kişiyiz. Yarımız bunu efendim yaparsak bütün gemideki operasyon aksayacak. Dolayısıyla sizden ricamız lütfen bu konuda lütfen. E, numaramız okundukça aşağı ineceğiz. dört ile beş arası çay kahve saati. Dolayısıyla bu çay kahve saatinde siz çayınızı içerken, kahvenizi içerken zaten her tarafta Türkçe anons yapılıyor ve duyuluyor. Dolayısıyla efendim içiniz rahat olsun, geç kalmayacaksınız. Şimdi gelelim diğer bir noktaya. Bu dört gün boyunca misafirlerimizin denize girmek için uygun olan ada bir Patmos, bir de Rodos. Diğer adalarda denize girmek için çok da fazla zamanınız olmayacak. Dolayısıyla eğer Patmos'ta denize girecekseniz gemiden inerken eşyalarınızı beraber almanız gerekiyor. Karaya indiniz, biz sizi orada karşılayacağız, size orada bilgiler vereceğiz. Dönüşler serbest, numaraya gerek yok. En son tekne ne zaman?
En son tekne saat dokuzda. Günlük programda yazıyoruz. dokuzdaki tekneye binseniz bile akşam yemeğini kaçırmıyorsunuz. dokuz on beş, dokuz buçukta diyelim ki limana vardınız, ne olacak? Sadece el sallıyorsunuz çünkü gemi gitmiş oluyor. Efendim anlaşıldı mı? Bakın bu çok önemli bir nokta. Yani gemi beklemiyor. Dolayısıyla gemi saatlerinde efendim çok iyi bakmamız gerekecek. Şimdi sizlere bir form dağıttık. Bu formlar ekstra kara turlarıdır. Girit turu dahil, çünkü bunu buraya eklemedik. Patmos'ta bir turumuz var. Bu turumuz Manastır'a ve bu mağara gidiyor ama bu dönemde deniz olayı olduğu için bunu pek satmıyoruz ama efendim size bilgisini verebiliriz Patmos'taki tur için. Çünkü turu aldığınız takdirde denize gidemiyorsunuz, zamanınız kalmayacak. Şimdi gelelim yarın sabah Rodos. Rodos adası bakın en altta on iki adalar arasında yer alıyor. Bir mızrak ucu biçimindeki adanın şekli biz en kuzey noktasındaki limana efendim gemi bağlayacak. Limandayız yarın sabah. Bütün gün Rodos'tayız. Şimdi sizlere biz Rodos adasında özel bir tur hazırladık. Gemi sizlere bunu ayarlıyor. Bu Rodos adasının özelliği nedir? Rodos canlı bir tarih, yaşayan bir e, ada, bir zaman yolculuğu var. Çünkü Rodos adasında Rodos şövalyeleri var. Tapınak şövalye dedikleri. Bizans tarihi var, Osmanlı var ve bunlar canlı bütün eserler duruyor. İlk etapta sabah aracımızla buluşacağız. Sonrasında Filerimos Tepesi var. Bu Filerimos Tepesi yaklaşık bir on beş yirmi dakikalık mesafede. Filerimos Tepesi anlamı yalnız.